Galiba yavaş atmak gerekiyormuş. Bakın yavaş atmak.
Renkli, büyüklü, küçüklü pomponlarımız.
Bugün yine masalla karşınızdayım. Masalın adını
Hi guys!
Var sayalım. Bir, iki.
Herkese merhaba.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine çok farklı bir etkinlik yapacağız. Çok güzel, şirin mi şirin gemiler yapacağız. Bunun için mavi bir kartonum var. Küçük beyaz bir karton. Renkli kalemlerim var, makasım var ve yapıştırıcım var. Şimdi öncelikle bir daire çizeceğim. E, daire çizmek için de ben bir tabaktan yararlanıyorum. Siz de evde bulunan tabaklardan, kapaklardan yararlanabilirsiniz. Öncelikle şöyle tabağımı koydum. Dairemi çizmeye başlıyorum. Dikkatli bir şekilde tabağımın etrafından çizip dairemi oluşturdum. Şimdi dairemi kesiyorum. Evet, güzel, düzgün bir daire çıkarmaya çalışıyorum şimdi kartonumdan. Çok dikkatli kesiyorum. Evet, işte elimde bir daire şekli oldu. Şimdi bu daire şeklinden bakalım neler yapacağız. Şimdi ben dairemi tam ortadan ikiye katlayacağım. Bu şekilde. Oldu. Tam ortadan ikiye katladım. Elimde bir yarım daire şekli oldu. Şimdi üstüne beyaz kağıdımı alıyorum. Beyaz kağıdımla da bir dikdörtgen çizeceğim. Evet. Bir dikdörtgen daha keseceğim.
Dikdörtgen şeklimi tam ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırdım. Biraz daha küçültelim. Evet. Şimdi bunları da bu şekilde ucuna yapıştırıcı sürüp uzunlamasına yapıştırıyorum. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde. Bunu da yapıştırıcımı sürdüm. Yapıştırdım. Beyaz yere gelecek şekilde. Evet. Şimdi siyah kalemimi alıyorum. Ve buraya üç tane daire şeklinde çizgi çiziyorum ve içini dolduruyorum bu dairelerimin. Birazdan gemim hazır olacak. Evet, birinci dairemi boyadım. Şimdi ikinci dairemi boyuyorum. Ve üçüncü de sıra. Evet. Üçüncü dairemi de boyadım. Ve şimdi son olarak gemimi bir süs yapmak istiyorum. Gemilerde bulunan bir şey. Bir simit yapalım. Bunun için bir daire çiziyorum yine. Bunun için de bant var yanımda. Banttan yararlanıyorum daire şeklimi çıkarmak için. Evet, şimdi onu keseceğim. Evet, daire şeklimi kestim. Şimdi bir de içini de kesmem gerekiyor. Bunun için şöyle kolay bir yöntem göstereceğim. Katlıyorum ikiye. Ortasını bu şekilde çıkarabiliyorum kolaylıkla. İşte gördünüz mü? Bu şekilde. Şimdi biraz düzelteyim. Evet. Tam bir can simidi oldu değil mi çocuklar?
Şimdi bunu yapıştıracağım. Yapıştırmadan önce burasını turuncuya boyayacağım. Çok güzel oluyor. Burayı da boyayalım. Şimdi simidimi ben şöyle kırmızı çizgilerini de yapayım. O zaman daha çok benzeyecek. Gemilerde görmüşsünüzdür. Böyle simitler olur. Şimdi onun gibi olacak bu da. Bence benzedi. Bakın. Şimdi onu da yapıştırıyorum. Yapıştırıcısını sürüyorum. Dikkatli bir şekilde. Evet. Onu da gemimin bu tarafına yapıştırıyorum. Evet. Bence çok güzel oldu. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Nasıl gemimiz? Gemimiz yolculuğa hazır. Siz de evde böyle çok basit tekniklerle annelerinizle babalarınızla böyle şirin gemiler hazırlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.